Sandviç yapma zamanı. Onunla başa çıkabilir misin? Bence evet. Harekete geçme zamanı. Şekerlemeler. Ah, en iyi karar. Dilimlenmiş ekmekten beri en iyi şey. Güzelce üstüne dizelim. Ve biraz portakal sosu. Evet. Kusursuz. Mor sos, yeşil, pembe ve mavi. Evet. İkinci dilimi ekleyelim. Buldum. Ne oldu bu tost makinesine? Bunun sandviçim olmasına izin vermeyeceğim. Asla. Pow! Ha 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 ha. Ne çaylak ama. Düşünelim. Evet, buldum. İhtiyacımız olan tek şey buhar. <laughs> Evet. Ütü her durumu düzeltir. Onu bana ver. Küçük şekiller yapalım. Bu tasarım büyülü. Renklendirme zamanı. Bütün bu renkler çok güzel. La di dam di dam, dat di dam. Büyük anneninki iyi olabilir. Ama bende de bir kızarmış sandviç ve Nutella var. Tanrım, Nutella'yı kim sevmez ki? Şu lezzetli çikolataya bakın. Nefis! Benimki daha iyi. Dikkat et büyük anne. Ha? İşte başlıyoruz. Bu yanık tost da nedir? Şu tasarıma bak. Ah, bu iyi bile değil. Beğenilmedi. Aa, kalbim. <laughs> Bunu deneyelim. Vay, renklere bak. Bu harika. Bu kazandı. Beğenildi. Yaşasın. Çörek yapmaya hazır mısın? Ne yeteneklerim var görelim. Yaşasın. Çörekleri severim. Hey! Oo, donut için kaseyi unuttun. Haydi pişirmeye başlayalım. Asla fazla un olmamalı.
Ah, yumurtalar tamam. Çatırt. Harika. Bizi eğlendirecek küçük bir yumurta mizahı. Ve tarifi yapmaya devam edelim, olur mu? Hadi şimdi fışkırt. Geliyor. Kolları sıvayın. Oh, bu zor bir iş. Çörek beni yanlış anlama. Karıştır hadi, karıştır. Yoğur hadi yoğur. İşte başlıyoruz. Hadi bu küçük kötü çocuğu oyalım. Bu mu? Hayır. Oo, biraz sihir yapma zamanı. İşte başlıyoruz. Bana bir dakika izin ver. Ne? Büyükanne geliyor. Yapamayacağı hiçbir şey yok. Ah dostum, hava biraz soğumaya başladı. Bu volkanın uykuda olduğunu sanıyordum. Lütfen çöreğimi ısıtmasına izin ver. Ah, bu gerçek bir yolculuktu. Büyükanne ne? Sonunda süsleme zamanı. Sık. Vay! Ha, şu küçük değerli taşa da bak. Yürüyüşe değdi. İşte bu büyükanne, sana gerçek bir çöreğin neye benzediğini göstereceğim. Hadi başlayalım. Unum adeta dans edecek. Bir sonraki adımın zamanı geldi. Fışkırt! Hay aksi. Biraz yumurta aldık. Aa, orada biraz yumurta kabuğu olması sorun değil. Onu çıtır yapar. Aa, bir şey takıldı. Aa! Aa, hayır, bütün emeğim gitti. Oo, buldum. Bu ekmeği parça parça edeyim. Ah, şuna bak. Bu dev çörek deliği mükemmel. Sos zamanı. Her şey ne yapacağını biliyor. Hadi dökmeye başlayalım.
Rachel, hayır. Ve şeker serpelim. Hazır. <laughs> Tamam, ikiniz de çöreklerinizi göstermek ister misiniz? Hadi bakalım. Önce bununla başlayalım. İğrenç. Bu çok, çok lezzetli. Bu kazandı. Bunu bir kenara itelim. Büyük anne birinci oldu. Evet. Tamam. Patlamış mısır ve dondurma birlikte ne yapar? Ha? Bilmiyorum. Bakalım neyle çalışmamız gerek? Oo, çok şey var. Süt mısır benim en sevdiğim. Pat! Hadi bu partiyi başlatalım. Hadi sadece bunu toplayalım. Ve şunu. Harika. Oo, biraz şeker ekleyelim. Evet. İşte mükemmel. Kapayalım. Ateş! Yemeğimizi hazırlamak için bu çok güvensiz yöntemi deneyelim. Vay canına! <laughs> Oo, evet. <laughs> Aman tanrım, şu rengarenk patlamış mısıra bakın. Dünyanın en iyi patlamış mısırı. Şekerlemeler her şeyi mükemmel yapar. Kullanışlı kase zamanı. Şu lezzetli eritilmiş çikolataya bir göz atın. Hadi şimdi konuşalım. Kazanmak için daha fazla dondurma. Ah, dondurma mı? Aman tanrım, çok lezzetli görünmüyor mu? Harika. Biraz da çilek şurubu. Evet. Sık. Vay. Aman tanrım. <laughs> Büyükanne iyi gidiyor. İşte buldum. Kaseleri ikiye çıkaracağım. Serp serp. Ve çikolata. Mükemmel. Hey Rachel, odaklansana. Tamam tamam, iyi. Yarın yokmuş gibi bu vanilyalı çikolatayı eritelim. Oo, bu harika görünüyor. Bu çikolata sosuna dikkat edin. Sık sık.
Ah, ne kadar da sevimli minik kaseler. Hadi dondurmayı içine koyalım. Ve birleştir. Bu küçük bir tatlı hamburger oldu. Son dokunuş. <laughs> Dökülsün. Hepsi tamam mı? Şak şak. Hadi kontrol edelim. Vay, bunlar çok iyi görünüyor. Seçemiyorum. Vay. Tamam. Bununla başlayacağım. Evet. Bu çok iyi. Çok taze, lezzetli ve tatlı. İşte bu. Bunu buraya daldıralım. Vay vay, inanılmaz iyi. Aşık oldum. İkisi de kazandı, ikisi de. Hey! <laughs> Başardım. Bu nedir? Sosisli sandviç mi? Bu çok basit. İyi misin Betty? Hayır mı? Mükemmel! Sosisli sandviç. Yemek pişirme zamanı. Aa, evet. Sos hazır mı? Onu içiyor musun? İşte geliyor. Ateş! Akşam yemeğinizi hiç ejderha ateşiyle pişirdiniz mi? Ah. Şimdi dev bir ekmeğe ihtiyaç var. Dilimleyerek açalım. Evet böyle. Hadi sosis. Gir şuraya. Lezzetli görünüyor. Nefis. Soslar. Evet. Bence bu yeterli. Vay canına. Eh işte. Şimdi beni görün. Peynir önce gelir. Evet, güzel. Şimdi nefis bir hamur yapacağız. Burada bize güvenin. Aa evet, mükemmel olana kadar çırpın. Yağı da ekleyelim. Bunlar biraz çıtırtı katmak için. Hamura batırın ve çıtır çıtır olsun. Evet. Geriye kızartmak kalıyor. İşte hayat bu. Ve sos ekleyin. Julie'nin süper bir tadım yeteneği var. Hadi deneyelim. Bir şaheser gibi görünüyor. Havalı. Ve sosis kebapları. Bakalım büyükanne bu sefer kazanabilecek mi? Görünüşe göre ikisi de harika.
Woohoo! Açılsın. Çocuklar, zorluğu bilmiyorsunuz bile. Sizden krep istiyoruz. Hadi yapalım şunu. Büyük anne işini biliyor. Un, süt. Yumurta 1, yumurta 2. Şimdi karıştırıyoruz. Karışsın. Bu çok karmaşık. Tamam. Şimdi süt. Sonra un. Betty! Arkadaşlar, karışıklık yeni başladı. Dank! Ha? Yumurta kırılmıyor. Oh. Ha? Ne? Peki bu bir strateji. Evet. Büyükanne, sende ne var ne yok? Her karışımda sihirli bir renk sürprizi olacak. Vay! Gökkuşağı pankekleri bu malzemelerle yapılır ve bu lezzete inanmak için mutlaka onu görmeniz gerekir. Önce yakut kırmızısı gelsin. Ah, bu çok çok iyi görünüyor. Sarı, havalı. Şimdi diziyoruz. Büyükanne, seni çılgın kız. Marshmallow kreması. İşte şimdi tamamız. Neredeyse unutuyordum. Şekerlemeler. Güzel hareket. Her şey harika görünüyor. Aa! Yoksa bu ayaksı. Bu nasıl oluyor? Bunu bize açıkla. Jel ayak mı? Ayakkabı numaranız ne olacaktı? Betty'nin bunu gerçekten kızarttığına inanamıyorum. Bakamıyorum. Her şey bittiğinde beni uyandırın. Bu yeterli. Süsleme işleri daha iyi hale getiriyor mu? İştah açıcı mı? Bence değil. Bitirdik mi? Tadım testi. Nereden başlasak? Şekil şüpheli. Kokusu korkunç. Umarım iştahınızı gökkuşağı keklerine karşı korumuşsunuzdur. O renklerin kokusunu bir mil öteden alabiliyorum. Tadını çıkar. Aa! Vay canına! İşte bu. Tamam. Sushi istiyoruz. Yapabilir misin büyükanne? Belki Betty nasıl olduğunu biliyordur. Hayır. Dinliyoruz. Aa! Uga buga! Aa! Büyükanne, onlar sadece şeker. <laughs> Her neyse, şuna bak. Şeker rulosu. Ben turşu aldım. Salatalığa hoş bir büyükanne dokunuşu. Önce pirinç gelir. Balık ekleyelim. Ve şimdi dilimlemek için bıçak. Bu kadar kolay mıydı? Çok havalı. Umarım lezzetlidir. Bu sırada Betty sos ekliyor. Hey sen aklından bile geçirme. O zaman yiyelim. Nereden başlayalım? Tamam büyükanne hadi. Bu çok ilginç. Belki yeşil şeylerden daha az olsaymış. Şimdi Betty'ninkine bakalım. Vay! Hiç şüphe yok. Betty kazandı. Vay! Bu da ne? Dondurma mı yoksa? Başlayın bayanlar. Anlamışsınızdır umarım. Au. Bu çikolatalı şeker şahane. Çok lezzetli. Blender'a alalım. Harika. Şunları içine yerleştirelim. Sonra da bir çikolatalı yumurta. Çok şirin. <laughs> Biraz da kola. Kuluk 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 kuluk. Biraz Fanta. Ve işte başlıyoruz. Kapayalım. Başlasın. Bu beni başka bir dünyaya, bir zaman makinesine götürüyor. Aa, karıştır. Ben bir DJ'yim. Hayır, jimnastikçiyim. Bir hippiyim. Hazır olmalı. Aa! İşte mükemmel sonuç geliyor. Sadece çikolata ve şemsiye ekleyin. Her şey hazır. Ha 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 ha. Çok daha iyisini yapabilirim. Kenara çekileceğiz. Guluk guluk guluk. Bu kola benim yaratıcılığıma engel oluyor. Büyük anne ne yapıyorsun? Ne oluyor? Hayır. Delirdin mi büyük anne? Bu delilik. Ben bir dahiyim. Yaratıcı bir bardağa çikolata sosu. Şu mükemmelliğe bakın. Çok iyi. Şuna bakar mısın? Vay!
Sadece biraz krem şanti ekleyelim. Aslında çok fazla gibi görünüyor. Üzerine kiraz ve biraz sos. Ve içmek için de bir pipet. Vay! Bahse girerim, kıskanıyorsundur. Bu kadar uzun süren ne? Alkış. Oo, bir göz atalım. Aman tanrım, bu ne rezillik. İğrenç kokuyor. Ah kahretsin. Hayır. Bu daha mı iyi acaba? Evet, kesinlikle öyle. Harika. Bu kazanır. Kahretsin. Havalı büyükanne bugünün galibi. Pekala, patlamış mısır turu. Evet, sorun değil, patlamış mısır yapabiliriz. Çantayı kim alırsa avantajlıdır. Ha! Kötü Jess. Büyükanneye nasıl böyle davranırsın? Sadece çalıştır ve patlamış mısırın hemen hazır olsun. Aferin, aferin. Bu turu kazanmak için sabırsızlanıyorum. Tamam. Tam olarak neyle çalıştığımızı görme zamanı. Aa! La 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 la. Ha? Çok büyüdü bu. Patlamış mısır canavarı. Aa! Aa! Ah hayır. Biraz kalmış olmalı. Bir adet yanmış mısır mı? Hayır. Ha ha ha. Bak senin için ne aldım bebeğim. Mısır patlama makinesi. Hazır mısın? Artık pişirmeye başlama zamanı. Bu kötü adi makine kazanmama yardım edecek. Ah evet, işte başlıyoruz. Mükemmel mısır. Gir içeri. Evet, işte buradayız. Artık buna gerek yok. Büyük anne, başlasın. Şu sihirli makinenin çalışmasına bakın. Pat, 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 pat. Hadi bir tane deneyelim. Evet, tadı çok güzel. Kazanmak için dev patlamış mısır. Bu mısırı yarın yokmuş gibi patlattım. Şu mükemmel lezzetli tereyağlı ve tuzlu mısırlara da bir bakın. Evet, o benim. Benimki en azından küçük. Bu da onu şirin yapıyor değil mi? Alkış. Ha? Hayır, bu onu şirin yapmaz. Ah, tanrım. Ama bu harika. Bu çok güzel. Nam nam. Tabii bu dev patlamış mısır kazanıyor.
Yaşasın! Aferin büyükanne. Biraz lezzetli çikolata büyüsü yapmak ister misin? Ah evet evet, bu fikri sevdik. Çörek, Nutella ve minik şekerler. Şahane çikolata çeşmesi. İhtiyacımız olan her şeye sahibiz. Çeşmeyi kullanıyorum. Ha! Tamam, Nutella'yı alacağım. Bu pembe sos çok havalı görünüyor. Bir deneyeyim. Fena değil. İşte böyle keselim. Bunu buraya daldıralım. Aynen böyle. Evet. Etrafa yayılıyor. Şuna bakın. Ah tatlım. Hepsi harika görünüyor. Döndürelim. Büyük ikramiye. Biraz ondan. Biraz da bundan. Bu dünyanın gördüğü en iyi şekerli pizza turtası olacak. Bu bir mutluluk gökkuşağı. Pıt pıt pıt. Bu şekilde katlayalım. İşte şimdi lezzetli bir taco oldu. Ah, bu harika. Çok güzel. Oh, oh. Bir dakika, benim de bir fikrim var. Bu güzel mavi kabarık bulutu kullanmama izin verin. Ve sonra bu pembiş Nutella'yı aynen böyle yayın. Ve güzel şekerlemeleri serpin. Ve de büyükannenin her zaman bir numarası vardır. Doğru. Son dokunuş için çörek. Başka bir pamuk şeker tabakası ve şekerleme ekleyin. Uuu, harika. Ha, hayır, hiç adil değil. Buldum. Ha ha. Biraz susamış gibi görünüyor. Fıs fıs işe yaradı. Hepsi eridi. Ah, sunum zamanı. Tadam! Ne? Ah hayır, bunu kim yaptı?
Hmm.
Bakalım burada neyimiz var? Ah hayır, hayır, hayır. Bu yapışkan iğrenç bir şey. Şu çöreğe bak. Tanrım, daha fazla bakamayacağım.
Hmm.
Vay! Bu diğer tabak çok lezzetli. Onu yemeyi bırakamıyorum. Bu süper. Bekle.
Hmm.
Orada neler oluyor? Bam! Bum! Bum! Aa! Hey! Kim öpücük ister? Bu çok tatlı tatlım. İşe başlayalım. Şimdi. Aa! Bu yüzü mükemmel bir şekilde dekore etmeliyiz. Hey! Biraz pamuk şeker kullanmaya ne dersiniz? Bunun için buradayız büyükanne. Hadi onu görelim. Bu fazlasıyla enteresan oldu.
Nancy başlamaya hazır. Ve o çılgın şekerlerden başlıyor. Biraz pasta içinde bırak olur mu? <laughs> Ah evet baby. Sanırım arkadaşımız oldukça memnun olacak. Yeho! Bu harika, mükemmel. Sunumumuz başlıyor. Davullar lütfen. Gökkuşağı kızı. Güzel Nance. Bu da ne? Ah hayır hayır hayır. Nancy, poplarla rekabet edemeyiz. Bak ne kadar da lezzetli. Hayır. Ah. Tamam. Sakızlı gözler. Son dokunuş için en iyisi. Ve ne biliyor musun? Cadılar Bayramı için mükemmel olacak diyorum. <laughs> Bitti. Hey! Büyükannenin pastası bir harika. Cidden bu pop ve şeker kombinasyonu. Nasıl desem mükemmel bir dokunuş. Nam nam. İşte şimdi bitti. Ha? Aa! Bekle. Sanırım Cadılar Bayramı havasında değillerdi. Zavallı pasta bir inat uğruna mahvoldu. Vagi iş başında. Süsleme zamanı. İzliyoruz. Hanımefendi, evet hanımefendi. Hadi pasta yapalım. Vay! Dondurmaya karşı. Bu da ne? Vagi yapabileceğimizi düşünüyor musun? Ah, sadece izle. Krep mi yapıyoruz? Vay! Çok havalı. Bakalım bu nasıl sonuçlanacak? Çok tatlı bir Vagi görmüyorum. Daha çok bir kurbağa gibi. Bir dahaki sefere iyi şanslar Naz. Yine de koyacağız. <laughs> Tanrım, belim tutuldu. Hadi büyük anne. Bu dondurma eriyecek. Bakalım. Mor. Burada tamamen mükemmel görünecek. Bu konuda içimde iyi bir his var. Yıldız pastası çok şirin ve daha sonra da imzanı at. Vay, bu bir başyapıt haline geliyor. Vagi, bu gerçekten sen misin? Büyük anne, bu hiç de kötü değil. Hey, dişlerini unutma. Mükemmel. Sessizlik. Vay! Ve ne? Ah. Prenses yine de tuhaf pastayı denemeye karar verir. Ama bu... Sen söyledin, ben değil. Başyapıtta mıyız? Bence evet. Bir pembe dilim. Sanırım bir kazanan seçmeye hazırız. İşte bu. İyi işte büyük anne. Vay! Yumurtalar. Hoş geldiniz. Sürpriz yumurtaları süsleyin bakalım. Başlasın. Ah evet. Nancy, parlak fikirlerin var mı? Evet. İşte tavaya gidiyor. Mükemmel bir şekilde eriyor.
Mini makaronlar. Aman tanrım. Onları sihirli sosa mı batırıyor? Mükemmel. Şimdi pastanın üzerine gidiyorlar. Büyükannenin bununla rekabet edişini görmek isterim. Lezzetli, çok lezzetli. İşte böyle. Ne? Büyükanne bir çikolata çeşmesi getiriyor. Ve çikolata mı? Tamam, yumurta arkadaşımız bu rol için mükemmel değil mi? O renk. Başka sözüm yok. Muhteşem. Ve şimdi en önemli kısım. Pastanın üstüne dökülüyor. Krema da ekleyelim. Tamam. Tatlımız için bir kalp. Aa. Bitti. Vay. Önce büyükanne. Leziz. Oo. Ama o makaronlar. Ah, bu en zor seçim olacak. Oh. İkisi birden. Tamam, sarılın artık. Sizce en iyi pişiren kimdi? Büyükanne mi, Rachel mı? Kahkaha attıysanız ve bir tebessüm ettiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yeni çılgın videolarımız hazır. Çörekler, patlamış mısır, çikolata ve daha fazlası. Hepsi sizi bekliyor. O zamana kadar kendinize dikkat edin ve barışla kalın.